Sedat Peker'e suikast alarmı. Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Sedat Peker'e yönelik olası bir suikast ihtimaline karşı alarma geçildiği belirtildi. Türkiye'de organize suç örgütü olduğu iddiasıyla hakkında başlatılan soruşturmada yakalama kararı bulunan Sedat Peker hakkında önemli bir gelişme yaşandı. Gazeteci Erk Acarer sosyal medya hesabından Sedat Peker'e ilişkin dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Acarer, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sedat Peker'e ilişkin iki tür kaygısı olduğunu belirterek ilkinin Türkiye ile ilişkilerin daha karmaşık hale gelme ihtimali olduğunu söyledi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ikinci kaygısı hakkında çok önemli bilgiler paylaşan Acarer, Peker'e yapılabilecek bir suikaste ilişkin korkunun hakim olduğunu söyledi. Buna bağlı prestij kaybından da korkan Birleşik Arap Emirlikleri'nin otel ve çevresindeki binalar arasında keskin nişancıların olası eylemleri için ölçüm yapıldığı iddia edildi. İşte o paylaşım. Birleşik Arap Emirlikleri'nin iki tür Peker kaygısı var. Birincisi Türkiye ile ilişkilerin daha karmaşık hale gelmesi, ikincisi ise suikast korkusu ve buna bağlı prestij kaybı. Bu nedenle otel ve çevresindeki binalar arasında keskin nişancıların olası eylemleri için ölçüm yapıldı.